Dünya, bizim güzel ve görkemli gezegenimiz. Okyanusları, ormanları ve gökyüzünün eşsiz güzelliği. Ama bu güzellikleri tek bir cisim yok edebilir. Tek bir taşın çarpması sonucu tüm bu güzellikler yitirilebilir. Son 15 gün içinde en azından bizim bildiğimiz 5 asteroid dünyanın yakınından geçecek. En yakın tarihli geçiş 19 Nisan'da olacak. 2020 FV6 adı verilen bir meteor 19 Nisan tarihinde dünyanın yaklaşık 4 milyon kilometre yakınından geçecek. Bu meteorun büyüklüğü ise 150 metre. NASA'nın internet sitesinde bu meteorun anlık konumunu görebilirsiniz ve sıralayacağımız diğer 4 meteorun da anlık konumlarını açıklamalarda görebilirsiniz. Bu meteor dünyaya oldukça uzak geçecek. 150 metre büyüklüğünde olan bu meteor eğer bir çarpışma rotasına girerse vereceği zarar çok büyük olacak. Neredeyse bir şehri yok edebilir ve on binlerce hatta yüz binlerce ölüm olabilir. Çarptığı bölgede çok şiddetli depremler yaratabilir. Dev bir tsunami dalgası karaya vurabilir ve peşinde getireceği çok büyük felaketler olabilir. Ama hatırlatmakta fayda var. Bu asteroid de çok uzak geçeceği için NASA çarpmayacağını söylüyor ve sadece yakın geçecek olan asteroid listesini alıyor.
Nisan ayında geçecek başka bir meteor daha var. Bu meteor diğerlerine göre biraz daha küçük. 2019'da keşfedilen bu meteorun çapı 28 metre. 2019 HZ2 adı verilen bu meteor 26 Nisan tarihinde dünyanın en yakın konumuna gelecek. 4 milyon kilometre uzaklıktan geçecek olan bu meteorun da bir çarpışma rotasına girmesinin olanaksız olduğu söyleniyor. Çapı 10 ila 25 metre olan bir meteorun dünyaya çarpması bu yüzyıl içinde büyük olasılıkla bekleniyor. Göktaşı düştüğü yerde onlarca kilometre çapında zarar verebilir. Diğer doğal afetlerde olduğu gibi bu bölgelerde yaşayanlar önceden haber verilerek tahliye edilir. Aksi takdirde ölümler olabilir. Fakat bu meteor 25 metrelik bir çapı geçiyor. Tam çapı bilinmese de ortalama 28 metre olarak biliniyor. Çapı 25 ile 100 metre olan bir meteorun çarpması sonucu karşı karşıya kalacağımız şey kitlesel panik, bina yangınları, sosyal kargaşa, çok sayıda ölüm ve yaralanmalar olabilir. 27 Nisan'da çapı tam 260 metre olan bir meteor dünyaya 5 milyon kilometre uzaklıktan geçecek. 2020 FM6 olarak adlandırılan meteorun dünyaya çarpması küresel bir yıkım getirebilir. Bir şehri tamamen ortadan kaldırabilir ve dünyaya vereceği hasar dünyanın dengesini bozabilir. Fakat bu meteor da çok uzak geçeceği için çarpmayacağı öngörülüyor.
Nisan ayında yakın geçmesi beklenen başka bir asteroid daha var. Ama bu asteroid devasa büyüklükte. Çapı tam 4 kilometre. Bu meteor artık hepimizin bildiği ve tanıdığı 1998 or2. Dev meteor or2 29 Nisan 2020'de Türkiye saatiyle sabah saat 8'de dünyanın en yakın konumuna gelecek.
Bu büyüklükteki bir meteorun dünyaya çarpması insanlığın sonu demek, canlısal yaşamın sonu demek. Hatta dünyanın da büyük ölçüde, gerçekten çok büyük ölçüde düzeninin yıkılması demek. Fakat bu meteor 6 milyon kilometre uzaklıktan geçeceği için bir çarpışma rotasının imkansız olduğu düşünülüyor.
Nisan ayında yakın geçmesi beklenen tüm meteorları sizlere saydık. Fakat farklı bir meteor bu saydıklarımızdan daha yakın geçecek. Çapı 52 metre olan 2016 HP6 adlı meteor 1 milyon kilometre yakınımızdan geçecek. Bu meteor 7 Mayıs tarihinde yakın geçişini yapması bekleniyor.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bizlere abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.